Tung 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 sahur herkesi kurtarmaya başladı. Yüksekten aşağı düşen Kapu Kapu Cappuccino Assassino'yu kurtardı. Ballerina Cappuccino'yu tutukladı. Bugün bu tarz tung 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 sahur hikayelerini hep beraber izleyeceğiz. Arkadaşlar o kadar sıcak ki bu videoyu nasıl tamamlayacağım inanın bilmiyorum ve şimdiden terlemeye başladım. Ayrıca evet, sınavlarınız başladı muhtemelen çünkü benim de başladı anlık bu videoyu atarken. Matematikten on yedi alan var mı? Evet. <laughs> Hıçkırık tuttu. Matematikten on yedi alan varsa öncelikle helal olsun. İkinci olarak yorumlara yazsın. Bak toplaşalım, on yedi alanlar toplaşalım. Ben daha girmedim ama bilmiyorum. on yedi alan neyse boş verin. Her neyse, abone olduysanız like attıysanız çünkü buna çok ihtiyacım var. Like tuşunu kırın, abone ol tuşunu kırın. Hadi gelin başlayalım çünkü başlamazsak hıçkırmaya devam edeceğiz. Evet, Jorgi Journey isimli kanaldan izleyeceğiz. Ekrana çıkar zaten. Hıçkırık tuttu arkadaşlar. Bu videoda bir hıçkırık sayacı. Evet, hıçkırık sayacı koyun. Yani videoyu devam edemiyorum arkadaşlar. Bekledim büyük bir süre. Ama geçmedi. Aha köpek. Köpeğe bindi kaçıyor çocuk. Tung tung sonra evreni ele geç.
Tung tung sahur.
Hıçkırık sayacı yapın arkadaşlar. Kaç tane hıçkı-, hıçkırdığımı yazın yorumlar videonun sonunda. Evet, özür dilerim ama yapacak bir şey yok. Hani videoyu çekeceğim. Kaldı öyle. Hıçkırık tuttu beni bir anda.
Tung tung sahur.
üç oldu herhalde. Neyse. Odaklanabilirsek. Aha hadi bebeği kurtar. Tung tung sahurdan bebeği kurtarmamız lazım. Aha. Goril. Goril.
Tung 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 sahur.
Oha tung tung sahur delirdi. Aha köpek. Oha goril kurtarıyor. Çocuğu go- goril kurtarıyor. Konuşamıyorum. Aha tung tung sahuru tokatladı. Lan hani etrafı kurtaracaktın?
Tung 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 sahur.
Evet, bazı hikayelerde kurtarıyor, bazı hikayelerde ana düşman o. Özür dilerim arkadaşlar, hıçkırarak bu videoyu çekmek istemezdim ama durmuyor.
Tung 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 sahur.
Aha ne yapacaksın lan? Hayır. Hayır abi. Çocuğu kaçırıyor. Aha köpek, köpek, köpek sana güveniyorum. Bunlar bu arada bu hikayeler gerçek değil.
Tung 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 sahur.
Gerçek sanmanıza korkmanıza gerek yok. Bunlar böyle troll, animasyon, yapay zeka. Konuşabilsem bir de. Of. Bir de sıcak arkadaşlar. Bir yandan sıcak bastırıyor. Bir yandan hıçkırıyorum ve tutukladılar. Evet, tung tung sahur tutukladılar. <laughs> Ve <laughs> arkadaşlar gerçekten kusura bakmayın.
Tung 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 sahur.
Aha. Hayır. Bunun ismi neydi? Lirili Lari yok. Bunun ismi neydi? Bundan kurtarmamız lazım. Arkadaşlar bunun ismi neydi? Lirili Larila mı? Vallahi unuttum.
Tung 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 sahur.
Aha. Tung tung sahur geliyor. Aha, gördü çocuğu. Kurtar hadi kurtar. Hadi kurtarabilirsin. Hadi. Aa kapışıyorlar. İsmini unuttum. Neydi ya? Vallahi unuttum.
Tung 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 sahur.
Köpek balığını yendi. İsmini unuttum. Yazsanız ismini yorumlara. Evet, like atın diyor. Siz de like atın. Siz de like atın. Arkadaşlar çok çok sıcak.
Ballerina cappuccina.
Aha lan ne yapıyorsun ballerina cappuccino? Hayır.
Şeytan kurtar. Hadi tung tung sahur kurtar. Aa köpüş. Kö köpüş kurtarmaya gidiyor da nasıl kurtaracak? Şeyi kurtarsın. Tung tung sahur. Aa kurtardı. Ne oldu lan? Aa kö köpeğe yardım et diyor. Like atıp abone olup köpeğe like at. Köpeğe like at ne ya? Öyle diyor. Like atıp kurtarın diyor. Aa köpeğin elini sardık.
Tung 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 sahur.
Köpek tedavi oldu. Çok güzel. Konuşamıyorum. Böyle bir şey olamaz. Lan bu ne? Balerina cappuccino. Şunu tutuklayın ya. Aa tung tung sahur dövüşüyor. Çocuk ağlıyor orada. Aha çok güzel. Yendi konu ve tutukladık. Güzel. En doğru yol. Tutuklandı abi. Oh. Ha, ağlarsın öyle. O kadar şey yaptık.
Tung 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 sahur.
Ne oluyor lan?
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
Az önce iyi karakterdi. Şimdi evreni ele geçiriyor tung tung sahur.
Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur tiga kali dan tidak nyaut, maka makhluk ini datang di rumah kalian.
<gasps> Böyle bir şey olamaz. Aa köpek koş. Aha like atıp yardım edin diyor. Adam da nasıl like alacağını bulmuş arkadaşlar.
Seremnya. Berpatapim.
Aa brr brr patabim de orada.
Il mio cappello è pieno di slim.
Bu şeyle birleşmiş o köpek balığıyla.
Misterioso.
İsmini unuttum ya.
Assai curioso.
Aha brr brr patabim işe bir el attı abi.
Galla incrociata, mani sottili, braccia agitate. Il suo naso lungo come un prosciutto, un po' barbuto, un po' cespuglioso.
Oo. Tokatladı.
Si chiamava Patapim.
İçinden geçti abi. Ya arkadaşlar böyle bir şey yok.
Bombombini Gusini.
Bombardini Kuzini. Aha. Çocuğu gördü, yanına indi. Aa kaçırıyor. Ne yapıyorsun lan? Tung tung sahur git yardım et.
Tung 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 sahur.
Arkadaşlar konuşamıyorum. Çok çaresiz bir durumdayım şu an. Hıçkırık bir yandan, sıcak bir yandan, camı da açmıyorum.
Tung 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 sahur.
Bir tepki videosu çekiyoruz diye hani dışarıdan ses gelmesin diye. Hem yanıyorum hem de konuşamıyorum. Ama hıçkırık sayıcı yapın arkadaşlar. Kaç kere hıçkırdım. Bir kere bir Sprunki videosunda olmuştu bu. Aha Guzini tokatladı. Ve çocuğu kurtardı. İşte bu.
Bombombini Gusini.
Bombardini Guzini.
Bombardino crocodilo.
Aha bombardino crocodilo geldi. Nereye atıyorsun lan o füzeyi? Hayır. Kötü oldu evet kötü. Oo yandı.
Tung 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 sahur.
Aa Ashton Hall.
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
<laughs> Günlük rutinini gösteriyor.
Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur tiga kali dan tidak nyaut, maka makhluk ini datang di rumah kalian.
Adam saat akşam yedi olmuş, daha yeni kahvaltı yapıyor. E baya güzel kahvaltı, yumurtayı yaktı.
Ih, seremnya.
Aa, spagetti yiyor. Şeye bak, rutine bak. Maç izliyor. Arda Güler falan filan bir şeyler orada. Arkadaşlar dünyanın en çaresiz videosunu çekiyorum şu an, konuşamıyorum. Niye, nasıl, biri yazsın yoruma lütfen, hıçkırık nasıl geçer şu yorumlara yazın. Değil mi, o video yayınlanana kadar hıçkırık devam ediyormuş.
Tung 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 sahur.
Aha.
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur tiga kali dan tidak nyaut, maka makhluk ini datang di rumah kalian.
Şöyle irkildiğimde de hıçkırdım diye anlayabilirsiniz sesi gelmiyorsa. Yazın yani yorumlara, sayacı yazın abi.
Ih, seremnya.
Aha.
Bunun ismi neydi arkadaşlar? Bu karakterin ismi neydi ya? Ne güzel, evet. Peynirinden yedi. Salatasından yiyor ve uyuyor. Aa, ne oldu lan, kaslandı diyeceğim. Yine ona dönüştü.
Tung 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 sahur.
Evet, yine bir Ashton Hall rutini.
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur tiga kali dan tidak nyaut, maka makhluk ini datang di rumah kalian.
Sabah uyanıyor beşte, suyunu içiyor. Şey e, ip atlıyor. Her şey okey. Sonra şınav çekiyor sabahın beş buçuğunda. Duş alıyor altıda.
Hi, seremnya.
altı on beşte yemeğini yiyor, kahvaltısını yapıyor. altı otuzda, altı buçukta meditasyon yapıyor. Parfümünü sıkıyor, dışarı çıkacak muhtemelen. Evet, arabaya bak. Adam kapının içinden geçti lan. Evet, güzelce araba sürüyor. Arkadaşlar bu hıçkırık durmuyor. yedi buçukta gazete okuyor. sekizde işine geldi. O ne oldu lan? Oo, bombardino crocodilo kuzini yavrularını yedi. Aha, biri yaşıyor. Aa, köpek. Bu köpeğini, bu köpeğe bir isim koyun arkadaşlar. Bu köpek iyilik meleği. Herkes kurtarıyor. Tam bir iyilik meleği. Arada mikrofon kapatacağım bu hıçkırıktan dolayı, kusura bakmayın arkadaşlar. Ama yani denk getiremiyorum mikrofonu sürekli kapat aç kapat aç. Ve evet, çirkin ördek yavrusu diyecektim az daha. Aa, bombardino kuzini yavrusunu buldu. İşte bu köpüş. Bu köpüşe bir isim takın. Aha. Hayır, kurtarın köpüşü. Köpüş herkesi kurtardı, bizim de onu kurtarmamız lazım. Kaç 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 kaç. Bizim Mustafa'nın köpeğine benziyor. Kaç, kurtar kendini. Arkadaşlar dediğim gibi bunlar gerçek değil, bunlar animasyon, yapay zeka. Adam rastgele hikayeler yazmış. Aha. Robot köpek. Hindistan'dayız sanırım. Hin ya Hindistan'a benziyor. Hayır. Bunu sansürleyeceğim ya, böyle bir şey olamaz. Bu ne? Evet. Aa, kedi. Kurtarmaya geldi. Hıç Allah belasını versin bu hıçkırığın. Buralara sansür atacağım maalesef. Evet, iyileşti. Köpek iyileşti. Köpek kendine geldi. Böyle hıçkırık olmaz olsun. Evet, bu beyaz kediye de bir isim bulun. Çünkü bizim köpeği kurtardı. Aa lan, iki, iki iyi bir şey dedik. Kartal aldı kaçırıyor. Ulan Beşiktaşlılar, hepsi sizin işiniz. Beşiktaşlar kediyi kaçırdı. Aa, bizim köpek yine geldi, buldu, yardım etti. Adamsın lan, bu köpeğe bir isim takın, bu kediye de bir isim takın. Aha şeyin aa Cappuccino Assassino düşüyor. Şey düşürdü.
Tung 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 sahur.
Ballerina düşürdü.
Anomali mengerikan yang hanya Keluar pada sahur, konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur tiga kali dan tidak nyaut, maka makhluk ini datang di rumah kalian.
Aha kurtardı Tung Tung Sahur. Helal lan. Ben de hıçkırmasam güzel olacak da. Mesela odaklanıyorsunuz, her şeye odaklanıyor, bir anda ses geliyor, hıçkırık sesi.
Ih, seremnya.
Aha. Evet onu doyurdu, güzel. Bir de oradan meyve verecek. Çok güzel. Kokonat meyve dediğimde. Kokonat ve meyve mi? <laughs> Aha balık malık her şey. Adam kuru fasulye pilav pişiriyor, güzel. Nereden buldun bu kadar erzağı? Evet, bebeği düştüğü için o bebeği artık sahiplendi ve orada iyi bakıyor ve yardım çağırıyor. Yardımı da bombardino crocodilo mu yani? Adam füzeyi atmasın ya diyecektim ama aldı götürüyor, helal olsun. Beklemediğimiz davranış, beklemediğimiz davranış.
Tung tung sahur.
Tung Tung Sahur yine evreni ele geçiriyor. Aa bunun bebek hali. Abi bunu kurtarmayak, bu büyüyünce dünyayı ele geçirecek. Thanos'un küçüklüğü gibi. Ha, köpek kurtarıyor onu. Lan madem köpek kurtarıyor niye kötü karakter ol oluyorsun ki ilerleyen kısımlarda?
Tung tung sahur.
Saçmalık. Aha hala ağlıyor. Köpüş. Bu köpüşe bir isim takalım arkadaşlar. Herkes yorumlara yazsın.
Tung tung sahur.
Ya böyle hıçkırık olmaz olsun arkadaşlar. Şu anda çek şu şu zamana kadar çektiğim en zor videolardan biri. Aha. Goril delirdi. Delirdi, konuşamadım.
Tung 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 sahur.
Ha Tung Tung Sahur da delirdi. Abi kurtarman lazım. Goril. Kurtar bizi. Aa içinden geçti Tung Tung Sahur. Biz burayı izlemedik mi lan? Biz burayı izlemedik mi?
Cappuccino assassino.
Aa hayır. Yenisi gelmiş. Cappuccino Assassino'lar köpeği kovalıyor. Hayır. Köpeği iyileştirmemiz lazım yani. Köpüşü iyileştirmemiz lazım. Ee, yardım için like atın demiş. Bu kadar da abanma be kardeşim like'a.
Tung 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 sahur.
Evet onu kurtarmamız lazım. Yardım çantası. Ve sardık, güzel. Kurtardık onu. Ne oluyor lan? Delirdi gidiyor. Cappuccino'nun mekanına geldi.
Tung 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 sahur.
Aha hesap soracak.
Assassino.
Assassino'lardan hesap soracak. Aha dövüşüyor. Helal lan.
Cappuccino assassino.
Küçük küçük bunlar yenemez işte. Aa yendi, güzel güzel. Kanal bu arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Arkadaşlar çok özür dilerim yani bu hıçkırık meselesinden dolayı. Bu bölümler bu kadardı. Hıçkırığı nasıl geçirebilirim bunu da yazın yorumlara. O zamana kadar devam ederse bu. Her neyse abone olmayı, like atmayı, kendi yandaki videoya tıklayın. Kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay.